Buyur yavrum. Cuma'nın arkadaşı mısın? Taziyeye mi geldin?
Alo Ayşe. Cuma'yı öldüren adam var ya, mahkum yalan söylüyor, o öldürmedi. Ben şimdi Esma Hanım'dan otopsinin tekrar yapılabilmesi için izin almaya gidiyorum. Sen de savcılıktan haber gelir gelmez hızlı hareket et, tamam mı?
Tamam Yasemin. Tamam, ben halledeceğim. Cuma'nın otopsisini yeniden yaptırmak istiyor. Şüphelendiği şeyler varmış. Ozan'dan bahsetmedim bu arada. Sen istersen söylersin.
Ne?
Siz beraber mi geldiniz karakola?
Evet. Ben tam arabayı park ediyorum oraya. Ozan indi işte. O sırada da olan olmuş.
Niçin geldiniz?
Ozan bir takım ilaçlara bulaşmış Ayşe.
Nasıl ilaçlar?
İlaç işte bu sınav falan var ya hani internetten bir şey araştırmış, böyle yalan yanlış insanlarla ilişki kurmuş.
Uyuşturucu falan mı?
Maalesef.
Ozan?
Ha işte maalesef, maalesef. Okulun etrafında bir takım adamlar varmış. Birkaç kere de onlardan almış. Sonra almayınca da bunu sıkıştırmışlar.
Baba dedi, Ayşe teyzeye anlatalım bunu dedi. Ben de tuttum çocuğu getirdim buraya.
Tamam. Bunu araştıralım. Bu önemli bir konu.
Evet ama işte ben artık kullanmıyorum dedi. Yani bir dönemdi geldi geçti baba dedi. Pişmanım şimdi dedi. İşte kullanmıyor.
Ben ilgileneceğim.
Evet.
Ama Ozan'la bir konuşmam lazım. Yani bir eşkal, bir isim, bir şey lazım bana.
E tamam konuşursunuz Ayşe. Çocuk bir iyileşsin de. Yalnız bu konuştuklarımız aramızda kalsın Ayşe. Semra Hanım bilmesin.
Tamam. Merak etme.
Gel.
Eylül Hanım, müsait misiniz?
Semra Hanım, buyurun tabii.
Birkaç dakikanızı alabilir miyim?
Tabii ki. Buyurun. Lütfen oturun. Buyurun.
Teşekkür ederim. Sizden bir ricam olacak.
Buyurun.
Torunumla ilgili.
Evde mi anne?
Evde. Niye? Abimle mi alakalı?
Abinin hakkını aramaya geldim. Suçsuzdu abin. Tamam. Esma Hanım. Mustafa hani annenler evdeydi?
Anahtar var bende. Açayım.
Gir aç bakalım. Sağ olasın. Esma Hanım. Esma Hanım. Esma Hanım müsait misiniz? Esma Hanım.